Mutlaka dışarıda satılan ürünlerin çok sıkı bir şekilde denetlenmesi gerekli. Özellikle ülkemizdeki gıda denetimi ve gıda e, güvenliğinin durumu çok çok iyi değerlendirilmeli. Çünkü biliyoruz ki özellikle sokakta satılan işte efendim e, midye gibi, efendim kokoreç gibi bu tarz ürünlerin, bu tarz yiyeceklerin çok ciddi e, şekilde enfeksiyonlara neden olabileceğini çok iyi biliyor olmamız gerekiyor. Bunu üreticilerinin de çok iyi bilmesi, yani satıcan, satan restoranların da çok iyi bilmesi gerekiyor. Biraz bu, bu noktada üreticilerin, restoranların da aslında bu konularda iyi eğitimli insanlar da olması gerekiyor. Çünkü kimse istemez sattığı ürün yüzünden bir ailenin yok olmasını. Şimdi birçok şey olabiliyor mesela. Bakteriyel toksinler bulaşabiliyor bunlar. Stafilokok gibi, işte Clostridium gibi bazı bakteriler var. Bunlar gıdalara tü- e, nüfus edebiliyor. Yiyen herkes ölmüyor. Niye ölmüyor? Mesela çok köşesinde bir bakteri kolonizasyonu olur gıdanın. Siz de ona rast gelirsiniz.
Yoğunluk şey miktar değiştirir mi yoksa sadece o bakteri?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani miktarı çok değiştirir. Yani siz yoğun tarafından alırsınız kolonizasyonu. Bir başkası çok daha az miktarda bakteriyle karşılaşır. Ölüm durumu, mesela çok yoğun bakteriyle karşılaştıysanız işte o zaman ölüm durumuna gidiyor.
Ne yersek daha çok bu riskle karşı karşıyayız gibi bir şey söyleyebiliyor musun?
Sokakta yani mümkün olduğunca bir şey yememek gerekiyor.
Neyi yiyeceğimiz, yemeyeceğimiz konusundaki bir
Hemen söyleyeyim. Ee, özellikle hijyen bakımından sıkıntı yaratabilecek, bakteri yükü oluşabilecek, toksin içerebilecek yiyecekler, özellikle mesela açıkta satılan midyeler. Bir kere uzak duracaksınız bu midyelerden. Yani bunlar bakteri, ağır metal, korkunç derecede yüksek olan yiyecekler ve bizim en çok sokakta tüketildiğini gördüğümüz yiyecek. Denizden toplandığı sürece, çiftlik midyesi olmadığı sürece mutlaka zehirlenme buradan çıkabiliyor. Çok ciddi bakteriler taşıyorlar. Çok ölümcül olabiliyorlar. E, açıkta dökülen kokoreç, ciğer gibi bunlar çünkü sıcaklık kontrolü yok. Salmonella olabiliyor bunlarda, Campylobacter gibi böyle çok ciddi bakteriler oluşabiliyor. Bir tahta üzerinde kesiliyorsa, su varsa ortalıkta bakteri kokteyli oluyor orası. Efendim açıkta kalan soslar, mayonezmiş, ketçapmış, yoğurt sosuymuş, şu bu sosmuş, ısınmış ve soğumuş soslar özellikle yazın. Bunlar direkt toksin üretiyor. Açıkta bekleyen balık ekmekler bakın. Balık özellikle histamin zehirlenmesi riski çok ölümcül bir zehirlenmedir bu. Balık ve sıcak hava özellikle zehirlenmeye davetiye çıkarır. Isınmamış etler, bunların içinde yine kolibasilleri olabiliyor. Yıkanmamış yeşillikler, özellikle tost sandviç içinde, salatalar özellikle. Çünkü su kaynakları şüpheliyse burada parazitler olabiliyor, bakteriler bulaşabiliyor, virüsler bulaşabiliyor. E, açıkta satılan pilavlar, nohut pilavlar, tavuk pilavlar. E, Kısacası evinizde yiyeceksiniz.
yiyecek bir şey kalmadı.
Eğer dışarıda yiyorsanız her zaman büyük bir risk altındasınız.